Herkese merhabalar. Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda beşinci, altıncı ve yedinci sınıf düzeyindeki öğrencilerimiz için zaman etkin kullanabilecekleri bir ders çalışma programı hazırlayacağız. Ayrıca içinde bulunduğumuz uzaktan eğitim döneminde hangi konulara ve nasıl çalışmanız gerektiğinden bahsetmiş olacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Değerli öğrenciler, bildiğiniz gibi uzun süredir eğitim öğretime evlerimizden devam ediyoruz. Dolayısıyla birçoğunuz için günün büyük bölümü boş ve planlanması gerekiyor. Bu süreci asla bir tatil dönemi olarak düşünmeyin. Eminim ki hiçbiriniz sabahtan akşama kadar yatış modunda değildir. Elimizde kullanabileceğimiz harika bir zaman dilimi var. Stres yapmaya gerek yok arkadaşlar. Rahat rahat eğlenin, oyun oynayın, film izleyin ya da hobilerinize zaman ayırın. Ama bunun yanında belli bir düzen dahilinde ders çalışmayı ve kitap okumayı da ihmal etmeyeceğiz. Yani kısaca çalışmaya, okumaya ve eğlenmeye ayrılan süreler dengeli olmalı. Hocam tamam, ders çalışmayı tabii ki istiyoruz ama hangi konulara ve nasıl çalışmamız gerektiğini bilmiyoruz diyorsanız hemen açıklayayım. Şimdi genel itibariyle tüm konuları eski konular ve yeni konular olarak ikiye ayırabiliriz. on üç Mart öncesinde okulda öğrendikleriniz eski konular oluyor. Bir de ne var? Şu anda uzaktan eğitim kapsamında takip ettiğiniz yeni konular var. Gençler, şurası kesin. Okullar ne zaman açılırsa açılsın, bakın bu tarihin bir önemi yok. Siz yüz yüze dinlediğiniz konulardan sorumlu olacaksınız. Bu noktada okulda işlediğiniz özellikle Şubat ve Mart ayı konuları çok çok değerli. Bu konulara hazır olmanız gerekiyor. Ne yapabilirsin? Bu dönem okulda işlediğin konuları güzelce bir tekrar edersin. Bu noktada okul kitabını veya ders videolarını kullanabilirsin. Ardından da güzelce sorunu çözersin. Tamamdır. Bunları bir sağlama alalım. Peki yeni konuları ne yapacağız? Arkadaşlar, yeni konuları kesinlikle E B A T V'den düzenli olarak takip edin ve izlerken not alın. Bunlar ileriki süreçte çok işinize yarayacak. Dinledikten sonra daha iyi pekiştirme amacıyla yine YouTube'daki ders videolarını kullanabilirsiniz. Farklı soruları incelemek size oldukça katkı sağlayacaktır. Sonrasında kendi başınıza soru çözün ve pratik yapın. Bildiğiniz gibi başarılı olmak düzenli çalışmaya bağlı. Dolayısıyla bir plana ihtiyacımız var. Şimdi en verimli programı nasıl yapacaksınız? Bundan bahsedelim. Sevgili gençler, tüm günü saatlere ayırıp robot gibi yaşamanıza gerek yok. Artık bu metot eskide kaldı. Yapmanız gereken şey daha esnek ve uygulanabilir program oluşturmak. Bakın bu programda sizler için günü iki bölüme ayırdım. Öğleden önce okulunuzun programı varsa ona katılın, yoksa E B A T V'yi kesinlikle izleyin ve not tutun. Sonra biraz dinlenin, öğle yemeğinizi yiyin. Bundan sonraki süreçte kural şu.
En az doksan dakika ders çalışma süresi belirliyoruz. Bu süreyi elbette arttırabilirsiniz. Bakın burada size dört tane plan hazırladım. Eğer kısa bir konu tekrarı ve soru çözümü yapmak isterseniz A planını kullanabilirsiniz. Yeni bir konu öğrenip biraz soru pratiği yapmak isterseniz B planı daha uygun olacaktır. Bazı günler full soru çözmek isteyebilirsiniz. Bu durumda C planını kullanın. Ee, zor bir konuyu halletmek istiyorsanız mesela cebirsel ifadeler gibi bu noktada full konu tekrar yapmak için D planı daha isabetli olacaktır. Hedeflerinize göre şu aradaki boş kısımlara uygun A B C D planlarını yerleştirebilirsiniz. Mesela salı günü B planı, cuma günü D planı gibi. Her gün kesinlikle okuma saati belirlemek gerekiyor arkadaşlar. Bunu bir hobi olarak görmeyin. Bir alışkanlık haline gelsin. Akşamüstü, gece veya daha erken saatlerde okuyabilirsiniz. Her gün en az yirmi sayfa okumanız gerekiyor. Hafta sonlarını size bırakıyorum. İsteyen dinlensin, kendine zaman ayırsın veya ders çalışsın. Yine benzer planları uygulayabilirsiniz. Biliyorsunuz artık L G S'de yeni nesil sorular soruluyor. Sizler de önümüzdeki yıl veya daha sonra sekizinci sınıf olacaksınız. Başarılı olmak için sağlam bir temel atmanız şart. İçinde bulunduğunuz bu uygun zamanı öğrenme becerinizi geliştirmeye ayırın. Programlı olmayı öğrenin. Bunu öğrenmenin en kolay yolu nedir? Tabii ki programınızı aksatmamaktır. Kesinlikle okumaya zaman ayırın. Dikkat edin, her şey için yeterince zaman var. Fazlasıyla uyuyabilirsin, oynayabilirsin veya çalışabilirsin. Hiçbirini aksatmanıza gerek yok. Unutmayın, hayatınıza düzen getirmek sizin daha başarılı ve daha mutlu olmanızı sağlayacak ve özgüveninizi de artıracak. Dolayısıyla ilk fırsatta size en uygun programı oluşturun ve uygulamaya başlayın. Hepinize kolaylıklar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.